Evet. Ukrayna'dayız. Görüyoruz maşallah. Gençler hep burada. Eğlence halinde. Değil mi?
Evet, aynen.
Görüyoruz aynen.
Herkes rahat, serbest, keyfine bakıyor.
Herkes rahat, eğlence halinde. Hiçbirinde bir maske yok. Bir şey yok. Yani burada uygulanan, ben şunu anlamıyorum. Virüs, korona 19 virüs buraya farklı mı uygulanıyor? Farklı mı? Yani bizde farklı bir virüs var.
Buraya ulaşmamış.
Bunların virüsü daha mı farklı?
Bunlar farklı.
Yani. Al görüyorsunuz herkes. Gençler maşallah yani hiç şey yok. Hiçbirinde bir maske yok, bir problem yok, bir sıkıntı yok, şey yok, tertemiz. Herkes hiçbir şey maske yok yani. Kimsenin bir şey taktığı yok. Her yer açık, her yer serbest. Problem yok. Ben çok ülkelere gidiyorum. Dubai'de de o gün onu gördüm. Burada da bunu görüyorum. Belarus zaten baştan beri buraya hani uymadı. Ben buna bir anlam veremiyorum yani özellikle. Görüyorsunuz alın. Özellikle çekiyorum yani. Özellikle bu şimdi şey aklıma düştü. Onun için çekiyorum. Ya tamam bilim adamlarımızı seviyoruz, saygı duyuyoruz, şey yapıyoruz ama bu küreselciler, bu hani işi çıkartanlar, işi ortaya koyanlar, bu duruma getirenler, bu virüsü yapanlar, hani sosyal güvenlik kurumlarının hani devletlere büyük yük olduğu için hani konuşuluyor ya bu mevzular doğal olarak. Ya arkadaşım burada ben şunu gerçekten söylüyorum. Bakın yani işte görüyorsunuz herkes yani fevkalade hayatın içinde normal bir yaşam. Yani koronavirüsten önce yaşam neyse burada aynı şekilde devam ediyor. Görüyorsunuz insanları, sokakları, caddeleri. Hiç maskeli olanı gördünüz mü? Yok. Yani maske zaten yok burada. Maske takan da yok. Velhasıl. Ha bir tane var bak bizde herhalde Arap'tır bu da kardeşimiz herhalde. O da zaten boğazının altına getirmiş maskeyi. Öyle takmış. Bir tane bak numune bir tane gördük yani. O da boğazının altında yani falan. Yani onun için yani böyle çekiyoruz maşallah. Hep şey yok. Yani maske hiçbirinde maske yok. Maske kimsenin ama bak alın buyurun. Bizim kardeşimizde maske var. <laughs> Yani fevkalade. Onun için hani onu anlatmak istedim. Görüyorsunuz. Yani insanlar rahat. Ya bunlar da tabii turizm ülkesi bir yerde tabii buraya turist geliyor. Şey ya biz turizm ülkesiyiz. Yani gerçekten bir siyasetçi olarak bakıyorum ya dışarıda vatan haini aramaya bir gerek yok. Kendi içimizde o kadar Artık hainleşmiş insanlar var. Ben bunu hiç anlam veremiyorum. Yani kim nasıl anlıyorsa, kim nereye çekiyorsa çeksin. Ya arkadaşım, yılda 50-60 milyar dolara yakın turizmden gelir elde eden bir devlet olarak, millet olarak yani anlam veremiyorum. Samimiyetimle diyorum, bu kadar oteller ve dünyanın en güzel, en mükemmel yani ülkesiyiz. Cennet gibi turizm ülkesiyiz. Mükemmel bir ülkemiz var. Yeşiliyle, deniziyle, mavi deniziyle, karıyla, kayak merkezleriyle, tarihi yani zenginliğiyle mükemmeldir. Ama bakıyorsun yani böyle bir şey yok. Ben bunu hiç anlam veremiyorum. İçeride affedersin kime uşaklık yapılıyor? Kimin hani borudan hani öttürülmeye çalışılıyor? Küreselcilerin mi? Rothschild'ların mı? Rockefeller'lerin mi? Bilmem Morgan'ların mı? Robert'ların mı? Kimin yani hani şey yapılıyor? Bunu da anlamış değilim. Bunların hani davulu mu hani çalınıyor? Zurnası mı çalınıyor? Bunları da el birliğiyle tabii ki yani karar vermek lazım. İşte gördüğünüz gibi herkes bakın görüyorsunuz. Herkes günlük hayatını yaşayacak pozisyonda. Herkes yani tam şey yok. Hani hiçbir kimsede maske yok. Maske takan yok. <laughs> Yani doğal olarak herkes günlük yaşamında. Onun için şöyle dönüp baktığınızda yani anlam vermek ne mümkün. Şok oluyorum yani. Kendi iş yaptığım ülkelere böyle bakıyorum. Samimiyetimle söylüyorum. Ve buralarda baştan beri Belarus'a bakıyorum. Devlet başkanı inanmadı. Sürü bağışıklığı olarak hani ona gideceğim dedi. Her yer açıktı. Belli bir dönem bir herhalde Dünya Sağlık Örgütü'nün baskısıyla bir böyle maske şey falan kararı aldılar. Burada da kapalı yerde işte falan hani takılsın diye. Bak bir tane kızımız bak karşımızdan geldi. Herhalde onda kronik bir şey vardır ki taktığını gördüm. Başka hani maske takmamız falan hani mümkün değil. Hani öyle görüyorum. Onun için artık şeyi size bırakıyorum. Yani anlamıyorum yani turizm ülkesiyiz ve içimizde dışarıya karşı yani zurnallayan, orada milyonlarca insanımızın ekmek yediğini unutan hani insanlarımız var. Lütfen bunlara dikkat edin. Konuşurken, şey yaparken bu kadar da aşırı tedbirimizi alalım. Hükümetimizin aldığı kararlara, devletimizin aldığı, bürokrasimizin, yetkili mercilerimizin aldığı kararlara, bilim insanlarının aldığı kararlara uyalım da. Tabii o bilim insanları da konuşuyor, saygı duyuyor. Bilim insanları da hani kimin yani şeyi ağzıyla konuşuyor. Bazen o da yani insanları şok ediyor. Onu da tabii anlamakta güçlük çekiyorum. İşte yani gerçekten kelime bulamıyorum bazı şeylerde. Kilitleniyorum. Şu insanları bu şekilde görüyorum kaç neredir. Yani hayret ediyorum şok. Ya buradaki koronavirüs dediğimiz Covid-19 farklı bir virüs mü? Yani bunlara böyle mi uygulanıyor? Bize farklı mı geliyor bu yani? Bize farklı mı bir muamele yapıyor? Yani onu da anlayamadım yani. Samimiyetimle diyorum.
Ya yani ondan dolayı bu şekil bilgi vermek istedim. Sizlerle sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım paylaşmak istedim. Bunları hani görün, yaşayın, bakın günlük yani yaşamın nasıl olduğunu, burada nasıl döndüğünü, gençlerimizi görün. Ukraynalı gençlerimiz bunlar maşallah. İşte olay bu. Onun için hani bir kendimize gelelim istiyorum. Ulusal meselelerde, milli meselelerde o ağzı laf yapan, ülke menfaatine konuşmayan, ülkenin aleyhine hatta ortalığı karıştırmaya çalışanlara, o zurnalcılara biraz dikkat edelim artık diyorum. Biraz değil, tam dikkat edelim. Onları bir hizaya getirelim. Adamlığa davet edelim. Her şeyi kendileri bilmiş gibi konuşmalarını anlamıyorum. İşte meydan burada. Bak burada insanlar yaşıyor. Bunlar da insan. Ya bunlar uzaydan filan gelmedi. Bunların da herhalde bir böbreği var. Bunların da bir ciğeri var. Bunların da bir kalbi var. Yani bunların da bir beyni var. Bunların da bir solunum sistemi var. Ya benden farklı insanlar mı bunlar? Yani ben bunu anlamak istiyorum. Gerisini size bırakıyorum. Saygılar sunuyorum. Onun için artık başka diyecek bir şey bulamıyorum. Yani ben bütün gerekli şeyleri <laughs> gösterdim. Kardeşime diyeyim, anlattım, söyledim. Hani özellikle bu çekimi yapmak istiyordum. Yani müsait olayım diye olamıyordum, zamanım olmuyordu ama şimdi bir zaman yani yarattık Allah'a şükür. Yani ondan dolayı da bunu özellikle yapmak istedim. Yani kardeşlerimiz görsün. Hani ben bunu özellikle paylaştım.
Herkes maskesiz, rahat, serbest.
Yani bu virüs burada, bunlara farklı bir virüs var, bizde farklı bir virüs var. Çin'de de farklı bir virüs var. Avrupa'da da farklı bir virüs var. Ben bunu anlayamadım yani samimi diyorum. Gittiğim ülkelerde bunları görüyorum. İnşallah yakında yine Dubai benzer yerlere gidiyorum. Orada da Allah nasip eder çekeceğim, görsünler. Hiç maske yok. Kimsenin bir şey taktığı yok. Kimseyle şey yok. Normal hayat burada. Her yer açık. Restoranlar açık, açık, eğlence mekanları açık, kafeler açık, her yer açık. Onun için bizde de artık bu kararların ivedilik uygulanıp normalleşmeye geçmesi gerekiyor. İstihdam yaratmamız gerekiyor. O istihdam yaratan işletmelerimizin mevcut mağduriyetlerin artık süratle giderilmesi gerekiyor. Yazık, günahtır. Ben buradan selam saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, saygılar.
Sağ ol.